Pencereden atlama build'i yaptım. Yani. <laughs> Hop. Gel. <laughs> Selam dostlar, bugün yepyeni bir Dead by Daylight videosuna hoş geldiniz. Videonun kapağında ve başlığında gördüğünüz gibi maalesef ki bugün üzücü bir haberlerimiz var. 19 Ocak'tan itibaren Halloween DLC'si yani Michael Myers'ın ve Lori'nin bulunduğu ek paket oyundan kaldırılıyor ve yani bir dahaki sefer artık lisans yenileyesiye kadar hiçbir şekilde yeni oyuncular onun sahip olamayacak ve alamayacak. Bu gerçekten üzücü bir haber. Zaten maç içerisinde bunu iyice değindiğim bir anlar oldu. Bugün bir maç kurban, iki maça katil videosu çektim. Tabii ki de katil videosu Michael üzerinden olacak. Kurban videosu neden çekiyorsun diyecek olursanız bunun sebebi bu aralar nedense yorumlardan gelen bir takım istek. Kurban videosu çeker misin? Kurban oynanışını merak ediyoruz tarzında. Ben zaten kurban tarafını ayda bir oynuyorum. O da sadece red rank'a kasmak için. Burada gördüğünüz gibi. Kurban tarafını red rank'a kasmak için oynuyorum. Onun dışında oynamıyorum. Çünkü kurban tarafı benlik değil. O yüzden bir maç denemeli bir kurban videosu açacağım. Eğer ilgi ve alaka gelirse bunun ikincisini hatta devam ettirmeyi bile düşünebilirim. Ama ilgi gelmezse bu ilk ve son kurban videosu olmuş olacak. Build tarzımda bunun gibi bir build tarzı yaptım. Kıvrak, fırsat penceresi, canavli, ustalık gibi biraz çeyiz odaklı build yaptım. Kostüm konusuna gelecek olursak da yani garip olabilir. Çünkü şu anda kış festivalindeyiz. Neden Cadılar Bayramı kostümü giyiyor diyecek olursanız, tek oynadığım kurban Sable olduğu için ve tek aldığım kurban tarafında kostüm bu olduğu için yani bunu oynuyorum. Hazırsanız hiç uzatmadan maçımıza geçelim. Seviliyorsunuz efendim. Geçtik kurban maçımıza. Bunu diyeceğimi tahmin etmiyordunuz değil mi? Zaten bu kurban videosu tamamıyla deneme amaçlı çekiyorum. Eğer ilgi gelmezse, izlenme sayıları düşerse kesinlikle bu son, ilk ve son kurban videosu olmuş olacak. Hala bana doğru gelmiş oluyor. Hani katil kim? Ha, dümenci Trickster. Tamam. Yani ben neden kurban videosu oynamıyorum diyecekken bana doğru mu geliyorsun? Abi bana doğru gelmiyor. Oha dur, 2-3 kişi yan yana mı geziyor? <laughs> Uzaklaşacağım. Yok, uzaklaşacağım. Ya bu tarafta takılmam benim için büyük bir vakit kaybı. O yüzden yeni bir jeneratöre doğru geçeceğim. Hazır gelelim. Ben neden kurban tarafını oynamıyorum veya sevmiyorum? Bunun sebebi sevmem ile alakalı değil, benim oynanış tarzıma gitmeyen bir şey. Çünkü yani kurban tarafı ne yalan söyleyeyim bana sıkıcı geliyor. Bana göre ama yani sizlere eğlenceli, hatta böyle neşe dolu katilden daha eğlenceli gelebilir. Ki haklısınız. Herkesin oynanış biçimi farklı. Ama kurban tarafı hiçbir şekilde bana gitmiyor. Ben katil tarafını biraz daha çok seviyorum.
Ne o? Körlük verdi bana. Şey mi de elinin dolabını açınca böyle kör eden efektten dolayı mı bilmiyorum. Ben katil tarafını kurban tarafına göre bir tık daha fazla seviyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi kesinlikle net bir şekilde eğlenebiliyorum katil tarafından. Yani bütün aksiyon, bütün olaylar sizde bitiyor. Bu yüzden bana eğlenceli geliyor. Oğlum niye hemen kaçtın? Yani tamam git. Sen git. Camp atmazlar herhalde ya. Bilmiyorum da atarsa bana gelecek tamam. Buranın dümdüz bir şekilde double yapacağım. Keşke yapmasaydım. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Tamam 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 uzaklaşacağım. Burada bekleyeceğim. Tamam. Hızlı bir şekilde aldı. Hemen gidelim. W oynayacağım yani Trickster'e karşı. Benim peşimde mi hala? Aynen benim peşimde. O M1 bir şekilde gelecek. Ya deviremedim. Benim hata. Oo arkadaşlarım geldi. Benim de arkadaşlarım var oğlum. Hadi bakayım. Bana doğru mu gelecek? Bana doğru gelecek. Ben niye buradan ilerleyemiyorum? Kartopu varmış. Kartopu olduğu için ilerleyemiyormuşum. Neyse zaten bu videoya göre ben karar vereceğim. Acaba ikinci olarak ne yapmam lazım? Benim peşimde misin? <laughs> Elimden geldiğince vakit kaybettiriyorum. Ama keşke bu kadar satmaya gerek var mıydı diye düşünmüyor değilim. Ha tamam bu yok. Bu başkasına doğru gidecek yani. Hazır gelelim ikinci konuya. Bildiğiniz üzere Michael'ın DLC yani Halloween DLC oyundan kaldırılıyor Ocak ayında. Bu kesinlikle oyun için, Dead by Daylight'in imajı için gerçekten kötü bir hamle. Tamam biliyorum lisansı bitiyor, bir şey yapamaz da. Ama yine de yani oyunun zaten bu aralar gitgide kötü oluyordu. Bunun sayesinde yani bu Halloween ek paketi gitmesiyle birlikte daha da kötü olacak. Bu yüzden ikinci maça Michael'ın maçını açacağım. Yani hiçbir şekilde kabul edilebilir bir taraf yok. Tamam her ne kadar böyle lisans hakları BioWare'ın üzerinde olmasa bile oyunun en ikonik katillerinden birinin gitmesi bence yani oyunun gidişatını gitgide kötü hale sokacak.
Ama lisansının bence gitme sebebi yeni çıkan oyun üzerinden. Yani bildiğiniz üzere Halloween oyunu geliyor ya yeni. Yeni Halloween oyunu geldiği içinse bence Cadılar Bayramı'nın lisansına sahip olan şey kim bilmiyorum, firma mıdır ya ismini de tam bilmediğim için lisansını yenilemeyi bence kabul etmedi. Acaba bu süreçi yani Halloween ek paket gittikten sonra Dead by Daylight için süreç ne olacak ona merak ediyorum ben. Bize geliyor zaten. Yok bize gelmiyor. Tamam. Steve'de. Ha zaten oyun gitgide buralar çöküyordu. Bunu zaten en iyi siz biliyorsunuz. Oyun zaten gitgide çöküşteydi. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Zaten ikinci maçta Michael oynayacağım. İki maç Michael açacağım. Bir maçta kurban. En azından yani yine de katil tarafından devam etmemi isteyen dostlarımız varsa iki maçta katilde bir şekilde doyururum onları. Çünkü yani Michael basit bir katil değil dostlar. Hani Wesker gibi, en azından Wesker, Nemesis daha çok seviliyor ama yani Wesker ve Nemesis gitse bile Michael'ın yerini tutacaklarını zannetmiyorum. Çünkü oyunu en çok sattıran DLC'lerden bir tanesi bence Halloween paketi. Oyunu yani o korkuyu veren nadir katillerden bir tanesiydi Michael Myers. Yeni oyuncuların erişemeyecek olması gayet kötü bir şey. Abi yani düşünüyorum düşünüyorum, bakıyorum bakıyorum da yok, aklıma yine mantıklı bir sebep gelmiyor ya. Ya oyun zaten buraları iyice durumda hani ne yapmamız lazım diye topluluk kısmını soruyorlar işte ne yapmamız lazım, bize yardımcı olur musunuz diye. Zaten oradan info vermişlerdi bu süreçle alakalı. Üstüne bir de bu katilin kalkması bence Beaver için gayet kötü bir şey. Misal önceki katillere bakarsınız. Demogorgon'da Pinhead kaldırıldığı zaman ya Demogorgon geri geldi, orasını bir şey demiyorum. Ama fark ettiyseniz Pinhead yani kaldırıldığı zaman hiçbir şekilde böyle oyunun aksine gidecek bir yönde bir şey olmamıştı. Çünkü tam Pinhead güzel bir katil olsa da en azından oynayan kitlesi böyle hardcore bir kitle olmadığı için fanatik tarafında. Bu yüzden de yani oyun yapımcıları bir de oyuncu tarafı buna dikkat etmiyordu. Sen niye böyle düştün boş yere Steve? Ha, Steve düşmemiş. Lara düşmüş. Kapıyı 99'a getireceğim. Tamam, kapıyı 99'a getirdim. Ben direkt almaya gideceğim. Oo. Ya ben almaya gideceğim ya, yok. Ben almaya gideceğim. Ya öleceksen öleyim zaten, sabahtan beri jeneratör yaptım ya, yok.
Kral adamın arkasını dokundurtmanın ne anlamı var? Bari yaralı olan kaçsın. Bari yaralı olan kaçsın. Şimdi sabahtan beri jeneratör yaptım. Keyif de alamadım. Bari bir takım aksiyonlara girelim. Trickster'e karşı takas kremi bence acayip kötü bir şey. Çünkü özellikle ulti moduna geçtiği zaman durdurulamıyor ya. 4-5 kişi bir anda düşebilir. Ben öleceksen de öleyim ya, yok. Öleyim ben bırakayım. Ben bırakayım yani, yok. Ama bizimkiler kararlı ki bırakmak da istemiyorum. Tam kalalım bakalım ne olacak. Oğlum ben kör oldum. Tamam bana vur, bana vur. Oo kaçtık. İlginç bir şekilde kaçtık. Ben direkt çıkacağım buradan. Aa adam gitti. Hayır. Aa kaçtı mı? Dur lan göremedim. Aynen kaçmış. GG VP'mizi yapıştıralım. Ben hiçbir şekilde katili toksitlemeye gerek yok. Normal bir şekilde oyunumuzu oynadık. Herkes gülüyor. Kendi takım arkadaşlarım da olsa andavallar şimdi. Görmüyor musun? Adam elinden geleni yaptı bence. Hiçbir şekilde normal oynamaya çalıştı da tam bu seçimi yanlış. Orasını şey diyemem. Ama katile böyle toksitlemeye bence gerek yok. Hazırsınız. İki tane maçımız olan Michael'ın maçına gelelim. İlgi ve alaka gelirse kurban tarafından, kurban tarafıyla devam edeceğim. Gelmezse yine klasik bildiğimiz katil tarafıyla gideceğiz. Hazırsınız. Katilimiz olan Michael'a geçelim. Evet dostlar, şimdi geçelim Michael'ın build'ini. Canım Michael'ım. Gitmeden önce son kez oynayayım dedim. Bütün kostümlerini almaya çalışacağım. Zaten indirimde olduğu için net bir şekilde alabileceğim. Hatta şu anda bakayım indirimlerine. Aynen bütün kostümlerine aynen indirim geldi. Doğru. Yani yarı yarıya düşmüş fiyatlar. Zaten Michael'ın çok fazla kostümü olmadığı için alabilirsiniz. Build'imizin amacı basit. Pencereden atlama build'i yaptım. Zaten bütün avantajların pencereden atlama build'i ile alakalı olacak. Daha hızlı bir şekilde atlayacağız. Zaten özelliğimizdeyken daha hızlı bir şekilde atladığımız için pasif bir şekilde bu avantajları sayesinde bir tık daha, hatta bayağı bir hızlı bir şekilde atlayacağız. Eklentilere gelecek olursak da Judith'in mezar taşı kötülüğü vücut bulmuş halindeyken biz bir kurbanın kancaya astığımızda özelliğimiz sıfırlanıyor. Yani daha hızlı bir şekilde kurbana sok atmadan bir daha bir şekilde kullanabiliyoruz. İkinci eklentim Judith Myers'ın anısına kötülüğün vücut bulmuş halindeyken kaldırma ve kurbanlara kanca asma hızlarımızı %40 bir şekilde arttırıyor. Hazırsınız, maçımıza geçelim efendim. Seviliyorsunuz. Geçtik babaya babaya. Oyunun en ikonik katillerinden bir tanesini gitmesi hakikaten çok üzücü oldu. Net bir şekilde hareket hızımız yüksek olsun. Bak şu an o beni bak. Korkuyu gördünüz mü? Adam o jeneratörden ayrıldı. Sen de burasın zaten.
Tamam, senin peşinden gitsem yeterli. Yani Michael'ın en çok sevilen boyutlarından bir tanesi olan pencereden atlama build'i yaptım. Yani <laughs> sevmiyorum yani Michael oynamayı da, yani gitmesini de mantıklı bulmuyorum. Michael sadece bana hoşuma gitmiyor. Bir dakika, o jeneratörü siz ne ara yaptınız? Ne ara o jeneratör yaptınız agalar? Ha, ikiniz de buraya geziyor musunuz? E tamam, benim işime gelir. Yani kendini donduruyorsan hak ediyorsun yani. Bak görüyorum, normalde kaçacaktın mis gibi ama kaçamadın. Seni böyle alalım. Yani sen gözümün önünde heal yapıyorsan yapmayacaksın. Neden? Çünkü ben Michael'ım. DC atabilir. Hiçbir şekilde sıkıntımız yok. Hadi be. Buradan uzaklaşmıştır bile. Uzaklaştı mı uzaklaştı, tamam. Özelliğini bitmeden yapsaydım çok iyi olacaktı ama olmadı. Sen en son buralara takılıyordun. İzlerim burada bitiyor senin. Başka yere mi geldi? Ha, Michonne gelmiş. Korku görüyor musun? Vah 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 vah. <laughs> Özelliğimi açmama gerek kalmadı. Ama şimdi bak, bu arkadaşın mesela neden DC attığını halen daha anlayamıyormuş değilim. Mesela orada duruyor arkadaş ama. Direkt öldüreyim gel. İki maç katil yaparız, sıkıntı yok. Gel. Neden pencerenin dibinde heal yapıyorsun? Sonrasında ölmen tabii ki de normal, pencerenin önünde gözümün içine baka baka heal yapıyorsun. Hemen seni alalım böyle. Gidiyor ve göz ağrım gidiyor. Baksanıza. Kimse galiba o arkadaşı kurtarmaya gelmeyecek. Bak. Adam nasıl korkuyor. Senden bir stack kasacağım. Tamam. Hemen sana da gelelim. Bir de Michael'a en son yakında bir rework gibi bir şey gelmişti. Biz zaten bu sebeple rahat bir şekilde duruyorduk. Hemen seni de alalım. Yani biz zaten bu sebeple Michael'ın böyle ileride daha uzun sürede duracağına inanıyorduk. Ama meğerse böyle bir şey olmamış.
Fark ettiğiniz gibi oyunun yaptığı bu aralar her şeye falso. Her şeye falso. The Walking Dead güncellemesi geldi zaten oyunun tarihinin en kötü güncellemesi. Nasıl öyle bir güncelleme böyle yaparlar orasını da bilmiyorum. Hayır canım, mis gibi güzel güncelleme. Neler neler yapmışlar. Hemen seni de alalım. Dead Hard'ım vardır. Yokmuş. Sallıyorsun. Dead Hard'ım vardır diye bir anda onu göre kendimi ayarladım ama avcı moduna geçince daha iyi oluyor en azından chase açısından. Dwight'ımız saklanıyor. Hemen buradan Dwight'e gideceğim. Yani oradaki jeneratör yapan kişiye gideceğim. Çünkü arkadaşımız şurada şu anda bir tane jeneratör yapıyor. Şurada bir tane jeneratör yapıyor. Orada kartopu atayım da en azından bir geldiğimize dair bir mesaj vereyim. Baksanıza saklanıyor. Gördüm zaten seni. Gel. Oradan atlar mısın benim için? Sağ ol. Her türlü sen yandın. Gel. Şimdi sana sağlamında 2,5 metrelik bir boru geliyor. Şunun gibi. Hayır, saklanmanın amacı ne? Ya bari gözü de en kötü şeye satalım seninle. Maçı zaten Yui sayesinde kaybetmiş oldum. Normalde o botu da rahat bırakacaktım ama arkadaşımız ha öyle de böyle diyorsun. Hadi be. Sen böyle bir şey mi yaptın? Belli bir noktadan sonra çeviremiyorsun değil mi? Bam. Doğru, belli bir sonradan çevirmemi meselesini unuttum. Son kısımlarında orası sabit kalıyor artık. Kurban sağa sol yapsa bile işine yarıyor. Düzelttik demişlerdi ama meğersem böyle yani bambaşka düzeltmeymiş. Hemen sana doğru gidelim. Yıkılmazımız gibi bir şeyimiz var. Hop. Gel. <laughs> Adam bir de o duvara girmeye çalışıyor abi o. Duvardan atlamaya çalışıyor. Gel buraya. Bu arkadaşa gitti zaten. Bizim Dwight onu almayacaktır. İkinci maçı daha yapacağım çünkü yeterli değildi ya. Yeterli değil.
Bam! Direkt buradan avcı modundan gidelim ki en azından direkt kurbanları yakalamaya çalışalım ki buradaymışsın zaten. Ki kapak da o tarafa doğru çekti. Görüşürüz. İkinci maçı daha açacağım. Bu maç çok kısa sürdü. Kurbanların saklanması dışında. Cici bir bak, bana böyle kurbanlar gelsin. Canımı yesin. Hazırsınız, diğer Michael maçımıza geçelim. Abo, geçtik ikinci maçımızda da şu teknik kulaları kapatırsam benim için daha iyi hoş olacaktır. Hemen buradan özelliğimizden çıkıyoruz. Yeni kurbanlar şu tada varamayacaklar ya, en çok onu üzülüyorum ben. Ha, tamam, ben seni gördüm. Bak şu arkadaşından özelliğimi kasacağım. Tamam, çıktın mı ondan? Çıkmışsın, tamam. Ya çıkmasının daha iyi olurdu benim için ama. Hop. Bir anda şok. Hemen seni de asalım. İyi tarafından bakarsak en azından bu Michael DLC'ne ait olan yani avantajlar artık oyunun kendi avantajları olacak. Yani artık Michael'a sahip olmasanız bile bu avantajlara sahip olabileceksiniz kanalından çıkartarak. Ama bence fazla gerek yok. Yani değmez yani. Bakalım yeni oyun, yani 2026'da kurbanlar <laughs> için ne olacak, sen ne yapıyorsun? Kral, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Gözümün içine baka baka dolaba girmek ne? Seni de asalım. Bak, boruyu kim gördüyse dayanamıyor. Tamam, buradan bizim bir abimizi gördük. Bir miydi neydi? Will miydi yoksa? Kısa yoldan kapatmaya çalışacağım. Seni de hemen alalım. Bak, fark ettiyseniz kurbanlar çok fazla geniş almaya çalışıyor Michael'a karşı. Geniş almalar onların için tabii ki de dezavantaj oluyor. Valla bu aralar artık Michael'la ilgili videolar arttıracağım çünkü yani sevdiğim bir katil gidiyor. Bak oynanışını sevmiyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi bana giden bir şey değil. Şimdi ben burada Michael'ı kötüleyemem. Sadece bana gitmiyor. Ben bunun farkındayım. Kötü bir katil değil. Eğlenceli bir katil ama bana gitmeyen bir katil. Hop. Hoplayıver çekirge. <laughs> Lan oğlum, Steve DC attı zannettim. O DC atış ne? Zaten bu aralar oynamadığım katillere devam ettiğim için hiçbir şekilde sıkıntı yok. Yalnız özelliğimden bir türlü çıkamadım fark ettiyseniz. Michael'ın bu arada bütün kostümlerini almaya çalışacağım. Elimden geldiğince çoğaltmaya çalışacağım.
Uf ucundan. Hemen seni düzgün bir şekilde asalım. Bak bir kere özelliğinden çıkmadım şu ana kadar. Bir kere özelliğinden çıkmadım. Ama dur. Şunu as. Of yine çıkmadım. Hemen buradan Steve'e gideceğim. Steve'e kimse gelmemiş. Sebep? Bak senin Nancy'ye doğru gitmişler. Seni görürüm bil. Yani Predator yaptığı için mecbur özelliğinden çıkmış gibi bir şey olacağım. Ya keşke seni, yani keşke bazı kurbanlarınızı erken görseydim de. Bana TP mi atıyorsun? Gel hemen seni de alalım. Köşelere doğru gidiyor. Ya. <laughs> En azından bu yani elimdeki o boru silahı bunu dengeliyor. Daha rahat bir şekilde hissediyorum da kimse niye Steve almadı? Sami, Dwight. Dwight önceki elde bu kadar korkaktın sen. Aynı kişi değilsiniz ama niye arkadaşınızı almadınız? Ya orada mı saklanıyorsun? Ben mi yanlış gördüm? Burada. Ya dümdüz bir şekilde koşmayı tercih ettin. Ya Allah aşkına bunu alıyorsun, diğerini almıyorsun. Hatta dur özelliğimi geçeceğim. Biraz uzatmak istiyorum maçı. Maçı biraz daha uzatmak istiyorum. Lan bir tane bile stok kasamadık mı? Şimdi gel. Normal pencereden atlamama gerek yok da. Normal iyi bir şekilde oyalıyor. Yani aslında benim dezavantajım gibi bir şey oldu ama.
Ve tamam, burada ben karlıyım. Bunun gibi. Öldürmeyeceğim yani. Ya vakit kaybetmek istemiyorum zaten. Tamam, yeterince seninle oyalandım. Şimdi hangi jeneratör bitti? Bunun hakkında bir fikrim yoktu. Şimdi var. Hani oradaki jeneratörü doğru yapmaya gitmişler. Hiç oradaki jeneratöre bakmadım ki ben. Gel gel. Tamam, ben seni aldım. Yapacak bir şey yok. Gel. Bak çakala bak, bir de donduruyor. Gel hemen seni de öldürelim. Hatta öldürmeye gerek yok. Hemen seni buradan direkt asacağım. Hem özelliğim yenilensin. Hani boş yere moriden vakit kaybetmeyelim. Elimden gelince ikinci maçı da uzatmaya çalıştım ki öyle de oldu. Ve videonun başında yaptığım kurban videosu gibi eğer bu video gerçekten ilgi gelirse kurban tarafıyla alakalı devam ettireceğim. Kendimi bir noktada geliştirmeye çalışacağım. Olmadı normal yine katil videolarından devam edeceğim. Bu videoyu denemelik olarak düşünün. Her şöyle bir güncelleme getirsinler oyun sonuna dair. Tamam, hani kurban kaçamıyor. Süresini düşürsünler. Kapı açmanın süresi biraz daha hızlı olsun. Ben buna razıyım. Öbür türlü çok vakit kaybediyoruz ya. Kaçsak, bak şu anda kaçması benim için bir şey değiştirmiyor. Süresini düşürün bunun. Kapı açmalarının süresini de düşürün son kurbana özel. Sona kalmış kurbana özel. Ya kral şimdi yanlış anlamadan saklanınca ne oldu? Yeni öldün. Vaktimi çalmaktan başka ne yaptın şu anda? Maç boyu saklandın ya. Güzel maçtı. Teknik olaramızı buradan açalım. Evet dostlar, videomuz bu şekildeydi. İkinci maçta da ve ilk maçtaki kurban maçında bahsettiğim gibi eğer ilgi ve alaka gelirse kurban tarafına karşı kurban videolarını çekmeye devam edeceğim. Yoksa böyle yine katil videolarından devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.